Ben altın yükselişinin önünde şu an hiçbir engelin olmadığını düşünüyorum ve hatta bunun da bu sürecin de 2023'ün 3. çeyreğinin sonuna kadar, yani 2023'ün sonlarına kadar da bu ortamın bu şekilde büyük ihtimalle devam edeceğini, bu şartların düşünüyorum. Bir önceki örneğini söyleyeyim. Bir önceki 2019 yılında olmuştu ve aradan 7 ay geçtikten sonra 2020 Mart bütün piyasalar gümlemişti. Darmadağın olmuştu. 2022'nin içerisinde çok sert bir yıkımın geleceğine dair o kadar bir sürü gösterge var. Evet.
Altın da şey çok yani sürpriz beklentiler var mı? Biraz bahsettin altından ama onu biraz daha açsak olur mu? Gümüşle ilgili de söyleyeceğim bir şey varsa hani bu ara o da şey bir emtia ya.
Yani gümüşün altının daha oransal olarak daha fazla yükseleceğini bekleyebiliriz. Çünkü bunların arasındaki ilişki hep böyledir. Altın yükselirken gümüş daha fazla yükselir oransal olarak. Altın düşerken de gümüş daha fazla düşer yine oransal olarak. Böyle bir şey var, korelasyon var. Hatta bunun ne kadar oranın ne kadar yüksek olacağını da şuradan ölçebiliriz. Altın gümüş rasyosu diye bir şey var. Bu da 1 gram altının kaç gram gümüşe değer olarak eşit olduğuna baktığın zaman görürsün. Bugün 71 bu rasyo. Yani bu rasyo hiç böyle şey tarihsel ortalamaların çok çok üzerinde bir yerde duruyor. Bu rasyonun aşağı gelmesini çok rahatlıkla biz önümüzdeki süreçte bekliyoruz, bekleyebiliriz yani. Çünkü zirvede, o yüzden aşağı doğru gelmesini bekleyeceğiz. Bunun aşağı doğru gelmesi demek de gümüşün değerlenmesi daha fazla, altın karşısında daha fazla değerlenmesi anlamına geliyor. Şimdi önümüzdeki süreçte altının fiyatını dünyada etkileyen şimdi önemli faktörler vardır. Bunlardan bir tanesi enflasyon ortamı. Enflasyon ortamı yüksek. Amerika özellikle burada ölçü alınır. Çünkü dolarla fiyatlandığı için en azından bugün itibariyle 7.9'luk bir enflasyon ortamı var. Fed'in şu andaki fonlama faizi 0.5. Bunun üzerine 0.5 daha eklenmesi işte bekleniyor. Hani %1'e bile çıksa arada hala 6.9'luk bir reel negatif fark var. Yani o yüzden ben bu faiz artışlarını çok fazla etkilemeyeceğim. Normal şartlarda etkiler. Evet, enflasyonun düşük olduğu ortamda Fed'in faiz artışları her zaman altın fiyatlarını aşağı çeker. Ama bu ortamda bak çekmiyor dikkat edersen. Burada sadece biraz daha etkileyecek olan şöyle bir şey olabilir ama onun da çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Parasal sıkılaştırma programı, işte bu bilanço daraltma meselesi. Çünkü yine bu enflasyon ortamını etkilemeyecek. Bahsettiğim gibi işte kongreye sunulan bu bütçe taslağı, 3 trilyonluk bütçe taslağı, bütün bunları zaten silip süpürüyor yani o aradaki farkı. O yüzden ben altın yükselişinin önünde şu an hiçbir engelin olmadığını düşünüyorum ve hatta bunun da bu sürecin de 2023'ün 3. çeyreğinin sonuna kadar, yani 2023'ün sonlarına kadar da bu ortamın bu şekilde büyük ihtimalle devam edeceğini bu şartların ve yaşanacak bazı gelişmelerin de işte olağanüstü olacak ki onu da ben işte bu vadeli işlemler piyasasındaki fiziki teslimat krizi olabileceğini düşünüyorum. Rusya'nın aynı zamanda yapmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi de o. Bu fiziki altın teslimatları ile ilgili bir kriz yaşatmaya çalışıyor. Söylemlerinden de bunu görüyoruz. Rus Merkez Bankası'nın söylemlerinden de. İşte bu olağanüstü durumlar da işin içerisine girerse o beklentilerin üzerindeki yükselişin çok çok daha üzerinde akıl almaz yükselişlerin yaşanabilme potansiyeli ne olduğunu düşünüyorum. Onda zaten çok konuştuğumuz bir mevzuydu yani. Var olmayan altınları kağıt üzerinde satışı. Dolayısıyla bu teslimatlar yapılamayınca onun da işte kaç katı satış yapıldıysa kağıt üzerinde fiziki altının o kadar kat altın fiyatlarının da yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu şeylerde, bu vadeli işlemler piyasasında altının çok çok daha oransal olarak üzerinde gümüş satılıyor kağıt üzerinde. Fiziki gümüşün misliyle katı, yani 100 katın üzerinde. Bunu kimse bilmiyor. Yani yüzlerce, 500, binler bir diyen var. O türev piyasası o kadar büyülü, görünmez bir şey ki, buzdağının görünmeyen şey yüzü ki. Yani devasa bir şey var orada, balon var. O patlarsa zaten Bitcoin hani ilk yaşandığı zaman böyle herkes şaşırmıştı ya, bu nasıl bu kadar böyle fırladı, patladı, yükseldi falan diyorlar ya.
Evet.
Aynısını gümüş için söyleyecek o zaman insanlar. Bu dediğim şartlar gerçekleşirse. Oraya doğru da zaten bir,
Ne zaman tahmini bir şeyi var mı zaman bunun için?
bunu ben bir süreç olarak görüyorum. O sürecin sonu da 2023'ün muhtemelen Ekim aylarına kadar olan sürecin içerisinde bu rally'nin gideceğini, işte o rally'nin büyük boyutunu da o bahsettiğim faktörler belirleyecek.
Hımm.
Ne kadar sert olacağını.
Avrupa borsalarından bir çıkış böyle bekliyor musun? O oralardaki krizin tetiklenmesi gibi bir şok beklentiler var mı? Veya S&P 500'de bir şey var mı sence?
Kesinlikle bekliyorum Bahar. Bak çok önemli bir göstergeden bahsedeceğim.
Hı.
Şimdi Amerikan tahvil faizlerinin vadelerine göre aralarındaki farklara baktığın zaman öyle önemli bir göstergedir ki orada bir getiri eğrisinin terse dönmesi diye bir şey var. Buna yield curve inversion diyorlar. Çok meşhur bir şeydir yani bu. Bu ne zaman olursa tarihte bak ne zaman olmuşsa mutlaka bir kriz gelmiştir peşinden ve bir resesyon süreci başlamıştır. Şimdi bunun ne olduğunu hemen çok basit tarif edeyim, anlatayım. Mesela kısa vadeli, mesela 2 yıllık tahvil faizi ile 10 yıllık tahvil faizini karşılaştırdığın zaman normalde 10 yılın faizin daha yüksek olması lazım.
2 yıllık kısa vadeli olduğu için daha az olması lazım. Bu terse döndüğü zaman bütün piyasada işler terse dönüyor. Ve bu geçen hafta terse döndü. Yani 2.33 10 yıllık tahvil faiziydi. İşte 2.42 de 2 yıllığın faiziydi. Buna getiri eğrisinin tersi dönmesi, bu yield curve inversion olayı gerçekleşti. Şimdi tekrardan 2.60'lara, 2.70'lere kadar bu 10 yıllıklarda bir şey faizden yükseldi. O getiri eğrisi tekrar normale döndü. Ama hiç fark etmez normale dönmesi. Zaten hep kriz normale <laughs> döndükten sonra oluyor. Önce bir terse dönüyor. Orada grafikte görüyorsun onu. Ondan sonra aradan belli bir süre geçiyor. Bu süre, bak bir önceki örneğini söyleyeyim. Bir önceki 2019 yılında olmuştu. Ve aradan 7 ay geçtikten sonra 2020 Mart bütün piyasalar gümlemişti. Darmadağın olmuştu. Paldır küldür yıkılmıştı hepsi. Finansal piyasalar. Şimdi aynı şey yine oldu var. Yani geçtiğimiz hafta aynı şey yine oldu. Ve yani buradaki zamanın bir öncekinde 7 aydı. Belli olmaz. Yani geçmişe doğru gidip baktığın zaman bunun daha kısa veya daha uzun sürdüğü dönemler de olmuş. Ama her seferinde istisnasız olarak bu gösterge gerçekleştikten sonra mutlaka bir resesyona girilmiş. Bir önceki gibi olursa bu süreç belki şeye kadar, Ekim'e ben hesapladım, 2022'nin Ekim'i olarak çalışır. Eğer bir öncekinin aynı şekilde davranırsa, onu bilmiyoruz yani o değişebilir onun süreleri. Ama her halükarda bu senenin içerisinde, 2022'nin içerisinde çok sert bir yıkımın geleceğine dair o kadar bir sürü gösterge var. Bu yıkım gelene kadar işte bir sürü olaylar var. İnişli çıkışlı olaylar var. En yakın olanından bahsettik. İşte burada ne dedim? Kripto paralarda, altında ve gümüşte Mayıs ayındaki şeye kadar FED toplantısının kararlarının açıklanmasına kadar bir rally oluşma ihtimalini şu veriyle birlikte ele aldığın zaman yine programın başında söylediğim Lavrov'un yaptığı açıklamalar, bu askeri operasyonun neden yapıldığı ve neden başarılmak zorunda olduğuna dair yaptığı açıklamalar. Çünkü dünyadaki işte bu Amerikan hegemonyası, işte tek kutuplu bir dünya, bir felaket falan böyle tanımladı. Ve bu tür sert bir açıklamanın ardından da bak bu hafta için bak yine çok yakın bir projeksiyon söyleyelim. Bu haftada çok sansasyonel haberlerin Rusya-Ukrayna cephesinden gelebileceğini bekleyebiliriz diye düşünüyorum Bahar. Yani bak bu içinde bulunduğumuz hafta Rusya-Ukrayna cephesinden böyle çarpıcı, piyasaları yine sarsıcı, sansasyonel haberler gelebilir.